Tanıyalım seni.
Ben Kalecik Mahalle Muhtarı Mehmet Çömez. Şalpazarı. Evet, ben 75 yaşındayım. Bu olay da ilk defa başıma geliyor. Ve bu olayın da şokundayım şu anda. Bir daha da böyle bir şey olmasını da istemiyorum. Ben Şalpazarı Kalecik Mahalle Muhtarı Mehmet Çömez. 5 çocuk babasıyım, evliyim. 20 aşağı 4. Devrede muhtarlığımdır. Bu olayda ben oradan geçiyordum. Kızımın evine çıktım, indim yoldan gelirken binanın üzeri attı, yani rüzgar attı, düştü önüme. Ben ilçede yaşıyorum. Dün akşam daha orada kızım var. Kızımın evine gitmekten de şu anda endişe ediyorum. Oradan inip gelirken bu olay oldu. Böyle bir şey daha işte ne bileyim, Allah bilir.
Oradan birisi mi seslendi sana yoksa gördün mü çatıyı?
Ben gördüm çatıyı gelirken. Çatıyı gelirken gördüm. Üstten de gene o kızım onlar da bakıyordu bana. Onlar da seslendi.